Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Sayın Bahçeli'nin bugün çıkışı oldu. Bunu değerlendirdiniz, dinledik ama geniş anlamda bir değerlendirme yapmak adına bugün komisyonda toplantısı olacak. Bir artık takvim netleşir mi bugün ve bu kapsamda Sayın Bahçeli'nin değerlendirmelerinde e, nasıl okumak gerekiyor sizce? Siz nasıl okudunuz en azından?
Ee, merhaba arkadaşlar. Aslında Sayın Bahçeli'nin çıkışıyla ilgili çok geniş bir değerlendirme yaptım. Değerlidir, önemlidir. Ee, komisyonun da artık bir an önce bu meseleyi çözmesi gerekiyor. Bu işin asıl muhatabına giderek sorun çözümü konusunda bence bir e, yol alması gerekir. Ben e, İmralı'ya komisyon üyelerinin gitmesiyle birlikte bu süreci daha da büyüten, daha da zemini güçlendiren bir sonuç ortaya çıkacağına inanıyorum. Sayın Bahçeli'nin belirlemelerine de katıldığımızı belirtmek istiyorum.
Bugünkü toplantıda gündeme gelir mi efendim? Yani bir oylamadan bahsediliyor. Bugün ya da belki birkaç gün sonrası için.
Yani komisyonun tam gündemi ne olduğunu bilmiyorum ama yani gelebilir de gelmeyebilir de. Biraz Meclis Başkanlığı'nın gündemiyle bağlantılı bir durumdur. Çok geniş değindik arkadaşlar bütün konulara. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir de Demirtaş'ın durumu var.
Baş...
Bugün Adalet Bakanı'na da soruldu. Tahliyesi henüz gerçekleşmedi. Geçen hafta bekleniyordu aslında bununla ilgili bazı gelişmeler ama yerel mahkemenin önünde dendi. Hukukçularınız da şüphesiz takip ediyordur. Nedir durum? Yani çevrim yapılamadı, mahkemenin önüne mi gelmedi? Orada bir hukuk, hukuki işleyişe yönelik bir aksama mı var?
Durum çok açık. Ee, Sayın e, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve yine aynı durumda olan Kobani Kumpas davasından içeride bulunan arkadaşlarımızın aslında bir saniye bile kalmamaları gerekiyor. Ben Adalet Bakanı'nın da bu konuda gerekli olan girişimleri yaparak kayyum kararına uyacak bir e, pozisyonda durması gerektiğini belirtmek istiyorum. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ya Pervin Hanım da belki yanıtlamak isterse efendim.
Yok, eş başkanımızın yanında ben sorayım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı sorsaydı.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.